Herkese selamünaleyküm. Hayırlı işler. Hayırlı bereketli bol kazançlar inşallah. Karataş Tavukçuluk olarak Bursa Yenişehir'de veteriner hekim Dursun Bekir, Sayın Dursun Bekir'e 2020 Ekim ayında 5500 adet aşağıda görünen kümese mal vermiştik. 5500 adet. Hayvanlarımızdan çok memnun kaldılar. Şu anda Karataş Tavukçuluk olarak tekrar ikinci kümeslerinde, bu birinci aracımız indiriliyor şu anda. Arkasından ikinci aracımız indirilecek. Tekrar müşterimiz Karataş Tavukçuluğu tercih etti. Hayvanlarımızdan kan tahlili aldı. Kan tahlilleri yine temiz çıktı. Şu anda hayvanlarımız kılavuz atıyor. Şu anda indirmelere başladı. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Videoyu izlerken maşallah diyenlere, hayır dua edenlere inşallah Rabbim misliyle verir. Hayvanlarımız kılavuzla geldi arkadaşlar. Şu anda Özcan Bey'de kılavuzumuz. Allah razı olsun abim, sağ olsun. Arkadaşlar bu malın devamı var. Sayı çok fazla yok. Sipariş vermek isteyen arkadaşlar acele etsinler. Kaçırılmayacak fırsat.